Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Survival Games haberimiz. Ben yanımda İlker, hoş geldin İlker.
Merhaba arkadaşlar. Oğlum ben öldüm. Aa, bir sürü canım gitti ya.
Ölme ölme, arka kaç oğlum sen hemen kaç. Kaç kaç.
Kaçtım, dümdüz gidiyorum.
Tamam dümdüz sola dön, sola dön, sola tekneye doğru git. Tekne diyorum.
Tamam, sola trene doğru.
Trene.
Chest yok mu lan burada?
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Aa, arkada adam var, arkada adam var.
Benim o, ben koş.
Hayır, ondan arkanda var, onu gördüm.
Tamam koş. Dümdüz git, hiçbir yere sapma, dümdüz.
Daha gidiyor mu?
Gel gel, az kaldı.
Şu eve mi gideyim?
Gel gel, yok. Sana ben...
Oo, bir sürü item, taş kılıç, maş kılıç, her şey buldum.
Helal. Sen gemiye mi girdin? Ay tekne, al taş kılıç buldum ben de. Şurada gel dümdüz dümdüz gittim ben.
Neredesin?
Gelsene.
Daha gittin mi? Neredesin? Aa, şuradaki sen misin? Yok, bu farklı biri.
Aa burada da farklı biri var. Bir ay diye bir adam var. Koş koş.
Ben trenin oradan dümdüz gidiyorum. O trenin oradan dümdüz mü gideyim? Abi gördüm seni, 200. Dur, arkandayım. Teknem var.
Ya ipneye bak. Vur vur.
Aldım. Vurma bana.
Apple'ı benim. <laughs> Golden Apple'ı benim.
Ama ben öldürdüm.
Bak bakayım kim öldürdü aşağıya. Bak bakayım.
Tamam, sen öldürmüşsün.
Havalanma fazla. Aa git ileride chest var, onu al.
Nerede?
Şu ileride. Nereye gidiyorsun? Şu tarafta, şu tarafta.
Nerede oğlum? Nerede?
Ya gerizekalı şu ileride.
Nerede?
Ya İlker siktir git ya. Minecraft noob'usun yemin ediyorum.
<laughs> Oğlum görmedik. Nerede dedik sana?
La oradan dümdüz git görürsün diyorum ben sana yarım saatten beri.
Arkandan geliyorum.
Ya malsın oğlum sen. Gelme o zaman, karaya çık. Karaya çık, karaya.
Tamam, çıkacağım.
Sana inattayım, hiçbir şey bırakmayacağım chest'te.
Bırakmazsan bırakma lan.
Gel sana eşya vereyim. Tamam lan.
Gel, ben karadayım.
Oradan dümdüz git, orada da chest var. Nereden der şimdi gerizekalı.
Nerede chest? Burada chest yok.
Lay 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 lay.
Burada chest yok.
Sana kılıç yok muydu oğlum?
Var. Da burada chest yok.
Al şunları. Al şunları.
Bir tane ayakkabı atmadın ha.
Bende var mı ayakkabı salak, bak bakayım. Okun var mı okun?
Yok. Hani burada chest var dedin, yok.
Nerede la buradaki chest? Nasıl siktir? Vay aman.
Adam rotasını bilmiyor da bana geliyor bağırıyor.
Gel bana bir kere vur. Arkamda ben de şuradaki chest'i alayım. Gelme gelme, sen gelene kadar ben gittim zaten.
Hop atladım seni. Seni çubukla döveceğim lan, gel buraya. Orada adam mı var?
Yok yok gel. Adam olsa kaç yazar lan, taş kılıcımız şekil ha.
Uf, eti attım yanlışlıkla.
O adam et et.
Bekle.
Bir avuç et.
Şurayı dolduruyorum ya.
Oh. İnşallah video çıkar ya. Kaç günden beri video atmıyorum.
Neredesin? Aa, geri mi döndün? Buradan düz gidelim. Ne var orada da? Oltası var ibnenin. Bak bak bana vuruyor. Sen bana bok vurursun. Olta çok ağır bastı oğlum. Bir sağa bir sola hayatta vuramazsın. Bak yakınlaşıp da öyle diyorsun.
Al böyle de vururum ki. Taktik var kardeşim.
Yakınlaştım oğlum. Bok var.
Bunun altını al işte yine. Bu İlker'e dislike atın, çok bilmiş ya. Kim bilir sen buradaki chest'i bilmiyorsun. Gel lan sen aç hadi. Aa, kılıçla vurdu.
<laughs> Siktir git lan. Öleceğim öleceğim.
Ha.
Bir can kaldı.
Tamam tamam. Salaha bak.
Bir adam gelse var ya ikimizi de alır şimdi.
Vurayım mı lan? Vurayım mı lan bir kere?
Şuradaki ben yukarıdaki köprüye gidiyorum. Oğlum bir kere vursan geberirim.
Patates. Gitme gitme oraya, gitme oraya gitme. Orada bir şey yok.
Niye?
Biliyorum orayı, orada bir şey.
Ama bak şurada bir tane mağara var. Çok hoşuma gitti oraya.
Orada bir şey yok yok.
Emin misin?
Üf, İlk mal mal yerlere çıkartıyorsun bizi ya.
Gel gel, merak ettim ya. Orada bir şeyler var.
Çıkmak istemiyorum oğlum, vardır kesin de çıkmak istemiyorum. Al işte. Gerizekalı nereye gidiyor? Vurayım mı lan bir kere, uç amına.
Ne bileyim. Oh ölüyordum ha, düşüyordum.
<laughs> Gel gel. Biz fazla riske atmaya kendimizi. Aa!
Salak düştü.
Suya düştüm ha.
Vallahi.
Ha, bilerek suya atladım çünkü. <laughs> Allah.
Orada su var mı? Aa ben de suya düştüm.
Öyle bir aa dedin ki öldün sandım. Aa chest. Ben aldım lan bunu.
Oğlum biz niye burada mal gibi dolaşıyoruz? Gidip üstümüzü tamamlayalım ya, armor falan.
Ben neredeyse yarı demir. Neredeyse de yarı demir.
Aa bende bir sorun var ya, lag oluyor. Nereye gittim? Ben de birden lag oldu, görmedim seni.
Trenin içindeyim.
Trene mi bindin?
Yani trenin yanına doğru git, orada merdiven var, oradan çıkıyorsun trene. Ah.
Trenin yanından gidiyorum.
Fatma Gül'ün suçu ne? Oo, ikimize de chest plate.
Vallahi demir mi?
Hı.
Ben trenin üstüne gidiyorum. Bir tane chest var.
Allah mal gibi gittim. Sen neredesin? Trenin üstüne mi çıktın?
Evet. O chest plate buldum, demir.
Verecektim ben sana.
Ben buldum.
Gerek yok. İstemiyorum.
Hop atladım yanına. Yemeğe ihtiyacım var yoksa öleceğim ya. Orada bir şey yok, orada bir şey yok. Oo güzelmiş. Şurada oturalım da biraz sohbet edelim. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya yaptım. Ya yaptım, git al.
Yay var ki bende, iki tane oldu hatta.
Türk serverında Türk var mı diye sormak. O kafayı yaşamak istiyorum.
<laughs>
Gel ya, bunun üstüne takıla kalsın.
Gel gel, buradaki adamları bekleyelim biraz.
Köy var ya, köy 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 neredeydi hemen aklım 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 aklım. Tamam gel.
Vurma lan.
Ah. Sen bunu aldın değil mi az önce?
Evet evet. Daha bunun ilerisine gitmedim ama. Ya bak bak. Ah. Sana geçirdim orada bir tane yanlışlıkla. La vurmasana.
Gel, oltam bitecek. Adama bak, direkt kılıçla saldırıyor ya. Sen kim bilir buradaki chest'i bilmiyorsun.
Ben bu map'te ilk defa oynuyorum oğlum. Bak bak şerefsizliğe bak. Bok var burada chest. Hani <laughs> boşu boşuna geri dönüyor. Ne saklanıyor Allah'ım. Ya ben gidiyorum ya.
Kafamız güzel.
Ben kendi kafama göre gidiyorum.
Gel gel. Emin misin? Team değiliz yani.
Ben gidiyorum ok yapmaya.
Ya bana da yap. Bana da ver.
Tamam tamam.
Ben sana malzeme vereceğim şimdi, dur. Gel gel, yanlış yöne gidiyoruz. Gel bir şey yapalım. Şu tekneyi kıralım da çabuk gelsin elimize.
Bekle.
Al işte adam ortaya gitti bile. Ortaya gidelim diyor. Al eşyalarını attım ben.
Koru beni.
Koruyorum seni.
16 tane okumuz oldu.
İlker bir F5'e bassana.
Al 8 tane attım sana. Niye ki? F5'e basamam oğlum. FN5. Oo çok yakışıklı duruyorum. Hoş hoş hoş.
Ya ben daha yakışıklıyım. Aa adam.
Nerede?
Sanki adam gördü. Aa gel gel gel, Kızılderili köyüne gidelim. İsmet'in ortası. Kesin orada adam vardır.
Dur bakayım. Hı. Çubuk lazım bize.
Ben MCSG'de artık fazla video çekme.
Ben de ya MCSG'de çok lag var.
Dün çok fena psikolojim bozuldu ya. Nasıl bağırıyorum?
Niye?
Ortada mısınız? Ortaya geliyor herhalde bunlar.
Evet.
Team olacağım mı yaz?
Gel gel team olacağım mı diyelim, alırız onu. Oğlum biz niye burada mal gibi dolaşıyoruz ya? Gel gidelim chest bulalım.
Gel işte ortaya. Ben ortadayım.
3 dakika sonra chestler yenilenecek ve ben ölmek üzereyim. Canım hiç yok.
Adam.
4 kalp kaldı. Aa 2 tane. Aa gel gel alırız bunları gel. Ana oku var.
Sorun yok, sorun yok. Bam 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 bam.
Oğlum o kadar yakına girme lan.
Hacker, hacker, hacker.
Ya aldı beni işte ya. Bir canım kaldı. Kaçıyorum ben.
Kaç kaç.
Sen orada ne yapıyorsan yap. Benim bir canım kaldı.
Hop. Ya abi.
Öldün mü?
Bir tane Ahmet diye bir adam vardı da o kurtardı beni. Ya bu adam hacker ya. Kaç kaç sen buradan, uzaklaş. Uzaklaş uzaklaş.
Bana can lazım. Bir canım kaldı.
Uzaklaş uzaklaş. Gel gel, tek kişi kaldı adam. Koş koş koş.
Alırsın onu hadi. Benim bir canım var. Ben de uzaktan bir okla saldırırım ona.
Koş. Benim de canım az.
Gel uzaktan okla saldır.
Çok çok malca saldırdım adama.
Aa ben koşamıyorum artık hızlı.
Çok
Sen alman lazım oğlum onu benim. Hızlı koşamıyorum ben.
adamı göremiyorum.
Öldü belki. Ölüm oyunu 15 saniye içinde başlıyor.
Hayır hayır.
3 kişi kaldık.
Aa burada.
Alma beni.
İlker. Kaç kaç. Dur saldırayım adama ben. Ah ne oluyor lan?
Oo bir tane indi. Oha.
Aha.
Ana ben ölmüşüm.
Nasıl?
Ben ölmüşüm basmaya.
Abi benim de canım az. Niye böyle bir şey oldu?
Benim bir kalbim var. Aa adam beni direkt laktan okla öldürmüş ya. Alırsın bunu hadi ya. Aa yerde diamond kılıç var.
Aldım aldım.
Hani bir tane daha var.
Elimde. Abi okum yok, hiçbir şeyim yok ya. Okum olsa.
Aa şurada ok var oğlum. Şurada ok var baksana bir sürü. Ne bu ok mu lan? He tüymüş, ben bunu oka benzettim.
Lan git direkt dal lan, alırsın.
Canım az canım.
Canın az. Yemek bul ye hemen.
At at.
Hadi birinci olman lazım. Gururumuzsun hadi.
At at at. Adamın da oku bitmiyor.
Bırak bırak, atın atın. Topla sen. Oğlum sen nasıl ok atıyorsun öyle? Adam dibin.
Adamın içinden geçiyor. Ok adamın içinden geçiyor.
Yak yak adamı yak. Birazdan çarpılacaksınız ha. 90 saniye kaldı.
Bak bak hacker.
Aha yaktın onu, yaktın onu hadi.
Hacker hacker. 1,5 kalbim var.
Vallahi bırak o zaman. Kovalıyor seni. Aldı seni ya.
Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Aynen arkadaşlar.
Hoşçakalın.